Özbekistan'da Kadın Şairler Topluluğu kuruldu. Özbekistan Yazarlar Birliği bünyesinde kurulan topluluğun ilk etkinliği Türkçe şiir okuma şöleni oldu.
Bilmasam-da gider yerimi, Ben sevip kalbim aldırdım.
Özbekistan'da Özbekistan Yazarlar Birliği çatısı altında Kadın Şairler Topluluğu kuruldu. Topluluğun ilk programı Türkçe Şiir Okuma Şöleni oldu. Çok sayıda kadın şairin katıldığı etkinlikte Türkiye Türkçesinde şiirler okundu.
Umr shomida ko'ngil der, hilol qayda, xayol qayda? Tun oqshom ko'zda uyqu yo'q, savol qayda, malol qayda?
Turk tilida qay darajada tarjima qilinganligi va bu tarjima she'rlarni bir mehmonlarga, turk o'sha nima xo'jalarimizga bir tanishtirish imkoniyatini berdi.
Türk halklarının edebi dostluğu tarihin her döneminde mevcuttur. Bugün de o dostluğu yansıtmaya çalıştık. Günümüz Özbek edebiyatını, özellikle kadın şairlerimizin eserlerini Türkiye'deki okuyucularımıza tanıtma yolunda çalışıyoruz.
Va shundan keyin o'ylaymanki, bu tadbirdan keyin o'zbek shoirlari.
Özbekistan Kadın Şairler Topluluğu, ilerleyen dönemlerde Türkiye Türkçesine çevrilen şiirlerin ayrı bir kitap halinde yayımlanacağını duyurdu. Etkinlikte Türkçe şiirlerin yanı sıra Türk müziğinin en yaygın şarkıları da icra edildi. Etkinliğe MÜSİAD Özbekistan Şubesi Başkanı Serdar Kelebek ve TRT Özbekistan temsilcisi Nizam Şahin de davetli olarak katıldı.
Bugün buradaki konu Özbek şiirlerinin Türkçe okunuşu, Türkçe çevirisi oldu. Onu dinlemek ayrı bir haz verdi. Biz de MÜSİAD olarak kendilerine maddi manevi her türlü desteğe hazır olduğumuzu söyledik.